Herkese günaydın. Neredeyim? Ayrancı Antika Pazarı Ankara. Ee, evet, şimdi tezgah açacağım. Bakalım bugün bize neler getirecek. Evet arkadaşlar, sabah saat herhalde <laughs> kaç? Ee, sabah saat yedi ve tezgahımızı artık açtık. <laughs> Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürdü bu tezgahı kurmak. Ya bu iş biraz keyif işi, zevk işi. Bizim de bildiğimiz iş, çocukluğumuzdan beri oyuncak işi. Elimizden geldiğince Ankara'da antika pazarlarında tezgah açmaya çalışıyoruz. İnşallah bu işi daha da profesyonel hale getireceğiz. Peki masada neler var? Şöyle bir bakalım. Evet, benim hemen arka tezgahın arkasında bir değerli abimiz var. Abi önce seni bir tanıyalım.
Merhabalar, Haydar Şahin ben. Biz de işte e, burada model araç satıyoruz. Kendi koleksiyonumuzdan çıkanlar ve ekstra yanına eklediklerimizle hem koleksiyon yapıyoruz hem de aynı zamanda model araçlar satıyoruz. Koleksiyon anlamında.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Ben on iki yıldır hobi olarak bu işle uğraşıyorum. Ama son işte bir senedir antika pazarlarında bu tarz e, ürünler sergiliyoruz. Kendi koleksiyonumuzdan bazen konsept dışı kalan modeller oluyor. Onları değerlendirmek. Onun yanı sıra işte ilave modeller ekleyip burada satış yapıyoruz. Ee, bizim için satıştan ziyade işte gelen arkadaşlar, dostlar var. Bu koleksiyonda beraber her zaman görüştüğümüz arkadaşlarımız var. Onlar geliyorlar, sohbet ediyoruz. Yeni koleksiyonerlerle tanışıyoruz. Bir taraftan da zamanı harcıyoruz. Aynı zamanda bu arabaları buraya her gün diziyoruz, her pazarda. O bizim için <laughs> tabii hobi sever olduğumuz için çok büyük bir keyif oluyor. Yani hem eğlence hem ticaret, ikisini bir arada dengeli bir şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Tamam Haydar abi, çok memnun olduk seni tanıdığımıza.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
O zaman hayırlı işler dileyelim.
Size de teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ ol abi. Dediğim gibi sabahın körü, daha tezgahlar yeni açılıyor. Bir bavul oyuncak Orhan Bey'le Sabahın köründe başladık.
Merhaba.
Orhan Bey, sizi tanıyorlar ama önce benim kanalımda belki tanımayan vardır. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Orhan Kara, Bir Bavul Oyuncak.
Instagram var, doğru mu?
Instagram adresimiz var. Bu işe başladığımda bir bavul oyuncağım vardı.
YouTube?
<laughs> İsmi oradan geliyor. Ee, YouTube yok ya daha. YouTube'a giremedik abi.
Nasıl başladı bu işler Orhan?
Abi çok anlatırım ya.
Anlat ya, vaktimiz var.
Ya ben iki bin on yılında üniversite okumaya Ankara'ya geldim. İşte o günden beri oyuncak topluyorum. Ee, iki bin on beş yılından beri de satıyorum. Ee, hem toplamaya da devam ediyorum. Kendi koleksiyonumu da yapmaya devam ediyorum. Kızılay'da işporta tezgahı açarak başladım. Sonra e, buraya evrildi. Antika pazarında daha açamadık tezgahımızı. Şuradan başladım ama şöyle açılacak işte.
Valla Orhan kardeşimiz e, Ankara Ayrancı Antika Pazarı ve Çay Yolu'nda hizmet veriyor.
Devam ediyorum.
Aynı zamanda Instagram'dan da ulaşıp belki aradığınız bir şey vardır. Orhan kardeşime ulaşabilirsiniz. Yani bin bir çeşit oyuncak, hemen hemen bütün karakterler var. Aradığınız eski, yeni, vintage karakterler Orhan kardeşime var. Tabii tezgahını açsın, bir daha tezgahını çekerim.
Eyvallah abi. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ee, Aylak Oyuncak'tan kardeşim geldi. Bana bir şey getirdi. Ve artık tamamlandı. Şunu bir tamamlar mısınız beyefendi?
Bu şekilde.
Evet. Toy Story tamamlandı.
Evet, benim tezgahın yanına bir arkadaş açtı. Böyle çok güzel yılbaşı süsü gibi dioramalar yapmış.